Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Yani siz yokken ben biraz oynadım dediğim gibi. Çok saçma bir oyun. Adada kalacağız. Evet, adada. Adada kalacağız dediğim gibi. İşte böyle taş maş. Aa, tavuk hemen öldüre. Gel lan buraya. Aa! İşte gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Kırılmıyor taş, kırılmıyor. İşte gördüğünüz gibi bunlar da hayvan. Ne lan? Sen nesin oğlum? Gergedan. Allah bana vuruyor. Yani ne saçma bir şey ya. Yeniden canlan. Neredeyim? Tamam. İşte şu beni öldürdü. Hayvana karışık şey. Gel lan senin ben anneni de öldüreceğim lan. Seni soyunu tüketeceğim. Evet öldü. Öldü. Gördüğünüz gibi böyle. Heh, tamam gidelim. Başka adalara da gideceğiz. Bu videonun devamını istiyorsanız toplam 30 abone. 30 abone atarsanız sevinirim. İşte gidiyoruz. Başka. Ya bunun ne manası var? Allah cezanı vermesin. Şimdi bir taşa ihtiyacım var. Kancayı al ve 20 taş al. Kanca. İşte gördüğün... Aha orada bir şey var lan. Gidelim mi? Bence gidelim. <laughs> Dur, kancayla daha güzel balık avlanılır. Aa, suyun içine giremiyorum. Suyun içine gir lan. Suyun içine gir. Suyun içine. Neyse 20 taşımızı kırınca galiba o yere girebiliyoruz kırmızı. O zaman kıracağım. Çok uzun sürecek. Hadi bismillah. O taş kırdım. Zorlu ama sana başardım. Ha, bu ne? Ha, aha. Ha, burada bir şey yapabilirim. Bu ne?
He, gene. He, tamam. Şu taş kazmayı üret diyeceğim. Gücü arttır. Yapılıyor galiba. Evet yapıldı. <laughs> Devam çarpı. Çok saçma, akşam oldu. Taş kazma. Zombiler gelirse kafasının içini yaracağım. Ay tavuk, sen burada ne işin var? Seni öldürürüm bak, gel. Hadi. Gördüğünüz gibi boğa, keçi. Ya bilmem ne bilmem ne. Aa, orada bir şey var lan. Oha, bir şey var. Oo. Neyse canım. Bu ne ya? Ne yapacağım ben şimdi? Ya oğlum, o boğa mı geldi yoksa gene? Şuraya. Tamam. Şimdi şuna. 10 taşım. Ah, taş kırıp gideceğiz galiba. Gene taş kıralım. Ya da odun. Yok, taş. Taş kalmadı. Taş kalmadı galiba. Aa, şurada bir ok işareti var. Şuraya git diyor da. Yani nereye gideceğimiz de belli değil. Ah, bak suyun içine cımbırlap. Ne? Ne yapmalıyım ki ben şimdi? Çekiç. Ha. Evet ama çekiç için bu deri. Deri lazım. Deri de o öküzden bulunuyor galiba. Öküz. Öküz lazım. Evet şurada. Gel buraya öküz. Lazım sen bana. Yani öküz de değil. Ay, iğrenç herhalde. Gel lan sen buraya. <gasps> Aa, canım çok az. Çok pis bir şey oldu. Devam et. Devam et. Deri lazım. Galiba hala yaptıklarım duruyor. Evet hala. Evet geldim. Evet hala yaptıklarım duruyor. Bakın bunlar da muz. Muz dediğim gibi muz. Ha, elde ettim bile. Kaya bulmalıyım ben. Şu kaya olur galiba. Lan niye yavaşıcık gidiyorum? Paytak paytak gidiyor. Şurada kırabilir miyim? Aa, kırabilirim. Ah tamam, aldım. Aldım. Şimdi yoluma devam ediyorum. Ağaç. Ağaçlar doğanın en iyi şeyleridir.
Kıracağım. 4 mü? 6, 7, 8, 9. Ne? Lan vur oğlum vur. Kır. Kırabildiğin kadar. Kır. Kırabildiğin kadar. Kır. Kır. Oha bu 5000 saate kıracak ya. Şurada bir mezar işareti var. Oraya gideceğim. Galiba benim öldüğüm yere söylüyor. Ya 5000 saate kırıyorum ya. Ama çok da şey kastım ha. Oh kırıldı. 41. Güzel. Şurada mezar işareti var. Galiba bu benim öldüğüm yer. Aa, bunu da kıralım. Ne saçma. Kendi mezarımızı kırıyoruz. Kırılmıyor. Kırılmıyor. Orada hay. O canavarı hemen öldürelim. Gördüğünüz gibi kokudan da alabiliyor. Ha, ölüyor. Ölmedim bir gitti. Şimdi galiba envantere gireceğim. Ya envantere değil ya. Ya çekiç mekiç yapmıştım. Bu mu galiba? Evet gel. Evet. Gördüğünüz gibi yolumuzu yapıyoruz. Ha, olmuyor. Neden olmuyor? Deri lazım. Deri lazım bize. Kürek için deri lazım da. Deri kazanmadım mı? Tavuk mu öldürmeliyim deri için? Ya siz de ne saçmaladınız, öldürdük ya adam. Ya da deri orada kaldı. Olabilir. Ay sen de çok yavaş yürüyorsun lan, biraz şuna. Bas gaza. Bas.
Aa bakın işte. Gördüğünüz gibi nefesten de alabiliyorlar kokunuzu. Gel lan, senin gibi o korkan senden gibi olsun. Kaç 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 kaç. Allah dalıyor geriye. Geleye geleye geleye. Özür dilerim abicim, dalma. Abicim dalma. Abicim abicim abicim. Dalma abicim. Allah dalıyor, gerçekten dalıyor. Ha, şimdi suya gel de göreyim ben seni. Gelemiyor galiba. <laughs> İşte güç budur. Hoppa. Hadi gel gel gel. Tabii gelemezsin. İşte hayvan öldürme taktiği. Ah, vuramadım. Lan git lan hayvan. Çok saçma şeyler oluyor burada. Ha, ada şeye vuramıyorum. Kaç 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 kaç. Galiba asil bir yaratık. Geber. Hadi gel. Gelemez. Bakın arkadaşlar. Çok yaklaştı. Tabii ben de ona ne yapacağım? Vurup kaçacağım. Abiciğim özür dilerim. Allah sana. Hadi gel, hadi gel. Başka bir oyun oynasaydık ya. Neyse. Oh. Ya. Allah dibimizi geldi. Hı, oldu. Bunlar bir deri değil mi şimdi? Bunlar deri, tamam. İki deri kazandım. Üret de çekiç diyor ya. Ne? Deri istiyor. Biz de deri alıyoruz. Deri, evet. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Aa, aynı bununla. Lan oğlum bu ne? Ya yakıt vakit lazım oğlum bizim. Yani şimdi de demek istemiyorum da neyse. Ay gidelim şuradan bir yapın. Ya bu ne işine yarıyor ya? Şurada hızlı koşmayı koymuşlar salakça.
Hadi tavukçuğum ölümüne. Gel oğlum gel. Kaçtı. Aa, bak şurada da bir tavuk var. Yemek yapabilirim senden. Oo, bak güzel. Şuraya koyalım. Mini cirafta benzetmişler. Oyun çok güzel. Sanki bildiğiniz mini ciraf gibi. Ama öyle değil. Yani biraz daha hayat gibi yapmışlar. Güzel oyun. Galiba 41'de bitecek, daha var. Niye? 41. Ya bu ne ya, 44 ne, sen de abarttın ya. 41 de hani. Ha 50'de bitti. Galiba ne ya, bu ne ya? Tavuk bir daha öldüreceğim. Özür dilerim tavukcuk. Ama ne? Pardon abi. Ya ben senin anana babana. Devam et ya. Ya sen neden beni öldürüyorsun? Ya boş ver. Ya beni öldürdü bildiğin. Yani çok saçma adam. Saçmalık yaptı ya da saçma. Ya sen bana, ben sana vurmuyorum ki. Neden sen vuruyorsun ya? Mal. Bunu alalım. Alınmıyor. Ha. Elde ettim. Ne oldu şimdi bunu? Çantaya git. Uygula. Neyi uygulayacağım ya ben? Türkiye'nin ekranım. Aa, bak şimdi oldu. Ama saçma. O yüzden benim ekranı şuraya koyacağım. Ya da boş ver buraya. <laughs> Bambu da diyor. Bambu kes. Bambu bir şey vardı. Bambu gibi. Neyse.
Bak git ayı. Ay. Yani nenin DNA'sını yemişsin artık sen de. Aa, tavuk. Aa, burada taş var. Aa. Hepsini alayım. Hepsini. Hepsini. Çok güzel. Bak mezarların altından taş alabiliyorsak bu çok güzel bir haber demek. O zaman ben gidip kendi öbür mezarlarımdan taş alayım ya. Dur ilk bir şu tavuğu öldürdüm. Lan gel. Kaçma oğlum. Tamam. Abicim pardon abicim. Gördüğünüz gibi şurada iki bir şey yap diyor. Aa, yakıt. Yapamayayım. Üret diyelim yakıt. Yani ne istiyorsun kardeş sen bizden? Ay ne saçmalıktır bu ya. Taş kazma yapamaz mı? Taş kazma, iki taş lazım. Taş, hemen taş gidip kırayım. Bak şurada taş vardı. Hemen koşup kıracağım. İyi ama biz taş almamış mıydık? Dur. Yani taş almamış mıydık? Ne saçmalardı ya. Benim yandı. Bozayı. Bak kırılmış buradan. Bunu kırabilir miyiz? Ay. Gördüğünüz gibi akşam oluyor. Envanter. Uuu. Çok güzel. Bak bunu alalım. Buraya. Bunu. Buraya. Tamam. Şuraya. Bunu. Buraya. Neyse ya, boş ver. Evet arkadaşlar, diğer videolara gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like, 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 like atmayı unutmayın. Ve böyle saçma oyunların gelmesi için kanala abone olursanız çok sevinirim. Yanlış yere bakıyorum. Çok sevinirim. Lütfen abone olun kanalımıza.
İşte abone ol. Diğer bölümde de şu saçma mal köprüyü yapmaya çalışacağım. Ya bunu sıvayamıyor muyum buraya? Aa bak yapabiliyorum. İşte bu saçma mal köprüyü yapmaya çalışacağım. İşte ondan dolayı. Dur ya galiba. Aa galiba hayvan öldürünce oluyor. Şu bozayı kesersem. Şap envantere gir. Bunu dur, bunu tıkla. Buraya. Lan neden alamıyorsun buraya? Neyse boş verin, öldürelim gitsin bitsin değil mi? Gördüğünüz gibi şuradan şöyle. Allah sana. Hadi gel suya gir. Hadi suya gir. Ah adam. Ah. Vurdum. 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 Ay neyse video bitecekti. Çok saçma oldu videoda. Ama gene de şunu öldüreyim. Öbür köprünün parçasını koyayım da kapatayım. Neden böyle yapıyorsun? Allah aşkına gel. İşte gördüğünüz gibi öldü. Şimdi yapabilirim, alın. Oha anladım ya. O şeylerden öldürünce buraya dikebiliyoruz bir tane. Tamam. Arkadaşlar. Oo. Bak güzel dikiyorum. Evet diktim buraya da. Ya bu ne ya? Gördüğünüz gibi bu köprüyü oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Kıskanın. Kıskanın. O seviz. Bu ne lan? Oyun bitti galiba. Hello Mela diyor. Blue World diyor. Neyse hiç İngilizceden anlamam. Bu tarz videolar gelmek istiyorsanız kanala abone olun. Bu saçma oyunların gelmesini istiyorsanız videoya abone olun. Hadi bay. Görüşürüz.